Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız efendim, iyisinizdir inşallah. Tüm yüreğimle söylüyorum, Allah sizi nazarlardan saklasın. Sıhhatli, sevgi dolu günler geçirmeniz dileğiyle. Evet arkadaşlar, bazı sorular geliyor bana. Ee, bu konularla ilgili düzenleme yapıyorum. Bu WhatsApp konusu oldukça sıkıntı yarattı. Ee, muhtemelen e, onu düzelteceğim yani. Ee, bunun şeyinde tarot falı da bakacağım, kanal açılıyor. Az kaldı, sabredin. Birçok sürprizlerim devam edecek. Sadece şu anda zar falıyla ile ilgili iletişim kuramıyoruz. Ben bildireceğim size. Yani bu bir hafta on gün içerisinde zaten olacak ki daha büyük sürprizlerim de var sizlere. Fazla konuşmadan yeni gelen arkadaşlarımız sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak abone olursa çok mutlu oluruz. Olduysan da aramıza hoş geldin diyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili Koç, Şubat ayında neler bekliyor seni? Şubat ayına geçelim. Çünkü on iki tane şey olduğu için baştan yapmak gerekiyor. Onun için de şimdiden başlayıp bir Şubat'a kadar bitirmiş olmam gerekiyor tüm burçları. Siz niyetinizi tutarken ben de e, ufak bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Lütfen ama lütfen e, videolarımızın devamı için like'larınızı ve ne derler ona, yorumlarınızı bekliyorum. Esirgemezseniz çok sevinirim. Evet sevgili Koç burcum, Şubat ayında neyse halin çıksın falin diyelim ve bakalım. Bunu da bir kahve promosyon olarak vermiş, çok hoşuma gitti bu <laughs> fincan. Burada fincan biriktirme şeyine başladım. Evet, şöyle evirelim çevirelim bakalım. Sevgili Koç burcunun Şubat ayında neler bekliyor? Başlayayım sevgili Koç burcum. Bu kardeşlerin veya böyle yakın çevren olarak da söyleyebiliriz. Bu ilişkiler ön plana çıkacak. Yani nasıl ki kardeşleriniz ve yakın çevreniz ile ilişkilerinizde hareketli bir döneme gireceksiniz. Yani akraba kısımlarında bir, böyle bir hareketlenme var. Onun için e, kısa zaman, yani Şubat ayı içerisinde göreceksiniz bunu. E, sık sık bir araya geleceksiniz çünkü. Yani ufkunuzu aşacak e, e, böyle eğlenceli konuşmalar yapabilirsiniz. Yani e, bir araya gelmekle ilgili belki bir düğün, belki bir e, aile meclisi toplantısı gibi olur. Yani söz, nişan, sünnet falan gibi de olabilir. Çünkü çok güzel çıkıyor. Yani böyle bir problem olarak bir araya gelmiyorsunuz. Mutlu bir haberle ile ilgili bir araya gelecek, geleceksiniz. Bu süreçte çok sayıda kısa yolculuklar var ve planlamanız da mümkün. Yani şu anda olmasa bile Şubat ayı içerisinde, içerisinde aklınıza düşecek.
E, bu arada iki tane kumru pencereye geldi. <laughs> Ama ne yapayım, onlara da bir şeyler veriyorum ama balkonu da mahvediyorlar. O da ayrı konu tabii. <laughs> Neyse, devam edelim. Yani iletişiminiz, böyle iletişiminiz daha sakin ve sabırlı olmakta yarar var. Yani bir e, bir yerle iletişim, bir kızgınlığınız var ama birazcık sabır ve e, sakin olman gerekiyor. İş dünyana yöneleceğin ve kendinle yüzleşeceğin bir döneme gireceksiniz. Yani dış, dış dünyadan ve hani yüzleşmeler olur ya, yüzleşmelerden uzaklaşmak isteyebilirsin. Eski hat, e, hatalarınızı gözden geçirerek kendinizi suçlayabilirsiniz. Hayır efendim, suçlamayın. Niye? Suçlamayın. Yani herkes ak, e, süt, neyden ak kaşık sütten mi çıktı yani? Ak kaşık mı? Hayır, herkes hata yapar. Zaten hatalar e, doğrulara götürür bizi. Ya hatasız kim var? Yani kul olarak söyleyeyim. Hatasız kimse yok. O hatalar bizi olgunlaştırıyor zaten. Yani kendinizi suçlamayın. Orada, yani dedim ya, her fincanda böyle ben bir takılırım e, bir şeye. Kendinizi suçlu görmeye başlayacaksınız. Yani görmeyin. Hatadır, olabilir. Yani ne, ne, ne büyük bir hata olabilir ki bir de. Kendinize yükleniyorsunuz gözüküyor açıkçası. Bu süreçte kendi isteklerinizin peşinden koşmak yerine böyle bir e, sevgili koçlar, nasıl anlatayım sana? E, bilinçsiz, yani bilinç altında çatışmalarla uğraşıyorsun ve zihnini e, huzura kavuşturmaya çalışmakla e, meşgul ediyorsun. Yani dedim ya, hatalardan pay çıkarmak gibi. E, her zaman söylerim sevgili arkadaşlar. E, bu falı bir kere dinlemeyin bence. İki kere dinleyin ya da seyredin. Çok çok daha iyi anlayacaksınız çünkü. İlk başta sizin o hani nöronlardaki şeyler çalışmaya başlıyor. Neydi acaba derken buluyorsun zaten. İkinci defa daha sağlıklı e, seyredebiliyorsun veya dinleyebiliyorsun. Kendini rahatlatmak amacıyla böyle bir şeyler e, yapmaya çalışacaksın. Yani bu kitap okumak olabilir. Yani e, durum ve ortama bağlı olarak e, müzik dinleyebilirsin, yoga, meditasyon konularla ilgilenebilirsin. Yani bu tür şeyler seni o kadar rahat ettirecek ki sen de e, şey yapacaksın en sonunda. Evet, yani ben bunu yapayım diyeceksin.
Sevgili koçlar, böyle eskilerden kalmaya bir takılmalar olmuş seninle ilgili. Böyle çevrenin, yakın çevrenizde ticaret, eğitim ve seyahat konularını etkileyecek. Yani bu evin, ev hanesinin içerisinde veya çok yakın e, akraba veya komşu da olabilir. Yani bazı komşular akrabalardan daha iyi olabiliyor maalesef. E, yani etkileneceksiniz. Bu süreçte iletişim krizleri yaşayabilirsiniz yalnız. Mesela ortak para işlerinizde sıkıntı ve sorunlar karşınıza çıkabilir. Ama yolunuz bu konuda açık sevgili arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şubat ayı bak bakmayın ben böyle birazcık e, olumsuz gibi söylüyorum ama aslında çok olumlu şeyler söylüyorum. Size olumsuz gibi gelebilir. Yani e, demiyorum ki para işi, mesela ortak para işleri var, işte sıkıntı, sorunlar getirecek. E, de, herkes de olabiliyor bu. Yeter ki siz ayakta güçlü durmasını bildikten sonra e, hiç kimse kimseyi yıkamaz yani. Hele ki Koç burcunu bir toz vurdu mu <laughs> dünyayı çemberine alır yani. O kadar iyi bir e, karaktere sahip bir burçtur. Yani bu dönemde bir, yani Şubat ayı döneminde bir borcun altına girmeyin diyorum yani. Mesela bir kredi almayın. Tabii çok mecbur olmadıkça. Yani yatırım yapmamaya özen gösterin. Yatırım yapmayın. Hani bir sonraki yani Mart ayında da böyle bir bakarız ederiz. Yani bir uyarılar var. Partnerine böyle şeyler var. Kendi finansınızı kendiniz korumaya özen gösterin. Çünkü partnerinizde de yaşadığınız şeyler bunlar aslında sıkıntılar. Yani bir para e, söz konusu. Yalnız bu para gelecek. Arada bir set, bir çizgi var. O çizgiyi aşabileceksiniz de biraz meşakkatli olacak işte söylemek istediğim. Ama aşk, sevgi, hürmet çok iyi. Gözünüzde görmediğiniz bir şeye inanmayın ne olursunuz. Yani bir gözyaşı dökmüşsünüz. Kaldı ki o gözyaşınıza kurban olurum ben sizin. Dökme. Yani göz, dedikodulardan kaçamazsın zaten. Bunu herkes biliyor. Herkes. O bana bile yani şöyle söyleyeyim. YouTube'da nasıl böyle kötü sözler yazanlar da var. E tabi sümme haşa sen Allah mısın diyen var. İşte abuk subuk yani ne diyeyim ki.
Yani şey yapmayın, gözyaşı dökmeyin. Kurban olurum ben sizin o gözyaşlarınıza. Kızdırmayın beni. <laughs> Gelin buraya bak, böyle bir silkelen kendine gel. Omuzlarından tutar. Uy, kendine gel diye. Yoksa hani hayat e, temponuz Şubat ayında birazcık daha e, şey e, yoğun geçecek. Eskilerden kalma geçecek şeylerden kalkacak ama hayatta durabileceksiniz. Durmalısınız da. Şansınız yok. Yani ne? Kendinize faydanız olmazsa başkasına, çocuğunuza, eşinize, partnerinize nasıl bir e, sağlam, dimdik ayakta durabilirsiniz ki? Ya da onlara yardım edebilirsiniz ki? Ha, çocuğunuz varsa bakmak zorundasın. Ne o? Yani dik duracaksın tabii ki. Kim ne derse desin. Hiç umursama ama yolların açık. Onu söyleyeyim. Yani e, burada şeyde kendi finansınızı korumaya dikkat edin. Yani yatırım çok sağlıklı bir şey değil ki. Hele ki bu kendi varlığınızda olan finansınızı e, yani kocanız dahi olsa e, iki kişiyle e, şey yapmayın. E, ne derler ona? Karar vermeyin. Hele üçüncü kişiyi asla katmayın. Yok işte şurada bilmem ne var falan filan. Hatta ben <laughs> söylemedim değil mi? Ha, yol açık. Yani şey değil. E, ayın aydınlık yüzü size doğru dönmüş. Birazcık e, sabır be canım Koç burcum. Yani e, güzeldi bence. Vallahi. Yani arada sırada böyle e, sürçülisan ediyorum. Affola. Çünkü o anda bakıyorum. Yani şu anda baktığım gibi. Yani oturup da e, şey yapmıyorum ki. Tabii ki tekleyebilirim, şey yapabilirim. Sonuçta radyo, televizyondan mezun değilim yani. Ondan sonra spiker bilmem ne spiker değilim. Ee, onun için de ne yani güzeldi. <laughs> Başka bir şey demeyeyim. Yani çünkü diyecek bir şey yok be. Çünkü e, fincanın her tarafından aynı şekilde uyarılar geliyor. Sevgili Koç burcum, Şubat ayında işte seni bunlar bekliyor. Ama bana söz ver, dimdik ayakta duracaksın. Dimdik. Sana senden başka faydası yok. Bir elin bir eline faydası yok. Gerçek söylüyorum. Mesela sağ elle yazı yazıyorsunuz. Sağ elinize bir şey oldu. Sol eliniz ben ver ben yazarım der mi? Ya da yapabilir misiniz? Ya, tabii ki yaparsınız ama biraz e, zorlanırsınız değil mi? En iyisi siz ne yapın biliyor musunuz? Maskeli kalın, mesafeli kalın. Sevgili Koç burcum, hoşça kalın.